Lesson thirty. Above.
Türkçe, yukarıda, üzerinde.
Example, the clock is above the door.
Türkçe çeviri, saat kapının yukarısında.
Ahead.
Türkçe, ileride, önde.
Example, there is a gas station ahead.
Türkçe çeviri, ileride bir benzin istasyonu var.
Amount.
Türkçe, miktar.
Example, he drank a large amount of water.
Türkçe çeviri, büyük bir miktarda su içti.
Belief.
Türkçe, inanç.
Example, she has a strong belief in kindness.
Türkçe çeviri, o, nezakete güçlü bir inanç duyuyor.
Center.
Türkçe, merkez, orta.
Example, there is a fountain in the center of the park.
Türkçe çeviri, parkın ortasında bir çeşme var.
Common.
Türkçe, yaygın, ortak.
Example, this is a common problem.
Türkçe çeviri, bu yaygın bir sorundur. Cost. Türkçe, maliyet, fiyat.
Example, this phone costs five hundred dollars.
Türkçe çeviri, bu telefonun maliyeti beş yüz dolar.
Demonstrate.
Türkçe, göstermek, kanıtlamak.
Example, the teacher will demonstrate the experiment.
Türkçe çeviri, öğretmen deneyi gösterecek.
Different.
Türkçe, farklı.
Example, we have different opinions.
Türkçe çeviri, farklı görüşlerimiz var.
Evidence.
Türkçe, kanıt.
Example, there is no evidence to support the claim.
Türkçe çeviri, iddiayı destekleyecek bir kanıt yok.
Honesty.
Türkçe, dürüstlük.
Example, honesty is an important value.
Türkçe çeviri, dürüstlük önemli bir değerdir.
Idiom.
Türkçe, deyim.
Example, break a leg is an English idiom.
Türkçe çeviri, break a leg bir İngilizce deyimidir.
Independent.
Türkçe, bağımsız.
Example, she is an independent woman.
Türkçe çeviri, o, bağımsız bir kadındır.
Inside.
Türkçe, içinde.
Example, the keys are inside the bag.
Türkçe çeviri, anahtarlar çantanın içinde. Jail. Türkçe, hapishane.
Example, the thief was sent to jail.
Türkçe çeviri, hırsız hapishaneye gönderildi.
Master.
Türkçe, usta, uzman.
Example, he is a master in painting.
Türkçe çeviri, o, resimde ustadır.
Memory.
Türkçe, hafıza, anı.
Example, I have a good memory of my childhood.
Türkçe çeviri, çocukluğuma dair güzel bir anım var. Pocket. Türkçe, cep.
Example, he put the money in his pocket.
Türkçe çeviri, parayı cebine koydu. Proper. Türkçe, uygun, düzgün.
Example, wear proper clothes for the meeting.
Türkçe çeviri, toplantı için uygun kıyafetler giy. Sale. Türkçe, satış, indirim.
Example, there is a big sale at the mall.
Türkçe çeviri, alışveriş merkezinde büyük bir indirim var.
This video made by Onlinengiliz.